Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber D L S oynuyoruz. Ama arkadaşlar ondan önce ben su içeceğim, siz de beğeneceksiniz. Hadi beş saniye içinde. Evet arkadaşlar, bunları yapabildiyseniz adamsınız, adamsınız be abi. Ne bekliyorsunuz? Hadi o zaman videoya geçelim. Ha, bunlara saplarız. O sırada beş sıfır olunca.
Key to their attack today. Ball is dispossessed there. The defender regains possession, and now they're going to try and break. It's Messi with the ball.
Göm Neymar. Lan.
Oh, well timed.
Üf. Üf.
And neat finish. Look at the confidence that's given him. And the team. Can they hold?
Abi dakika, bu ekran niye bozuldu böyle ya? Ha, düzeldi.
Really well taken. Here's the
Her şey yolunda. Oha. Gibi gözüküyor orada. Tüm zamana daya da daya da bittim çoktan.
opportunity. Messing about there.
Her şey yolunda gibi gözüküyor orada.
Today from this exciting player.
Bıraktım zamana daya. Evet.
He dribbles the ball forward.
Train. Train gidiyor. Oradan baskı var Neymar'dan. Yo, Neymar buradaymış. Neymar. Messi oradan, Messi uzun oynadı. Messi gidiyor. Messi. Messi kaç kaçıyor. Bıraktı. Mbappe üstten. Godwin. Mbappe işte böyle bir pozisyon kaçırdı. Sortay. Godwin yine. Modric.
To his teammate.
Duque. Jordi Alba. Neymar yine bir top. Neymar, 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 Neymar vurdu. Kaleci. De Bruyne. De Bruyne vermeyi tercih etti.
Behind
Bernardo Silva. Kaleci yine.
keeper the shot. Oh, I'm looking forward to seeing that great save.
Bu pozisyonu böyle izleyin işte değişik açılardan. Evet, bakalım De Bruyne yine aynısını yaptı. Bernardo'ya yine kaleci ve dışarıda.
Evet arkadaşlar, böyle pozisyonları izleyin. Rıdvan. Rıdvan Sortay. Strain. Messi'nin baskısı olmuyor. Jordi Alba. Bernardo Silva. Olmuyor Bernardo Silva. Evet. Bacos. Bacos olmadı. Ruben Dias baskı yapıyor. Strain. Ruben Dias bastı. Ruben Dias oradan arkadan böyle. Böyle gidiyor. Böyle Ruben Dias.
He showed a big position there.
Ruben Dias.
The two deficit at half time.
Gole gidiyordu. Hakem bitirdi.
That can all change in the second half.
İlk yarı. Evet. Giren oyuncular ee, Salah, Ronaldo, Lewandowski, Haaland, Benzema. Çıkan oyuncular Messi, Mbappe, Neymar, Silva ve Kevin De Bruyne. Evet ve hakem maçı ikinci yarıya başlattı.
Can they stay in control for the next
Bacus, Alba, Boyle, Ruben Dias baskı yapıyor. Olmuyor.
The shot's on!
Duque, Courtois.
Anticipated.
Courtois, son anda Courtois.
Here's Van Dijk.
Lewandowski oradan genç yetenek. Lewandowski, Lewandowski genç yetenek. Lewandowski! üç sıfır. Lewandowski genç yetenek. İşte bu golü değişik açılardan izleyin. İçeri gitti ve vurdu yanalar. Evet. Bacos.
Ah, good play.
Robles. Lewandowski yine kaptı. Lewandowski, Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo köşeye çekti. Muhammed Salah pas. Benzema kaptı. Serbest vuruş. Ronaldo. Kırmızı kart. Bu kez kırmızı kart.
Complaint.
Evet. Cristiano Ronaldo topun başında. Ronaldo gerildi. Ronaldo vurdu kalecinin kucağına. Ronaldo. Olmadı bu sefer Ronaldo.
Here's Ronaldo.
Aha. Lewandowski. Lewandowski. Lewandowski yine mi? Lewandowski.
Into the side netting. Goal kick. They're firing on all cylinders. They sense they can score more.
Bir oyuncu eksik oynuyorlar.
Put it on.
Hemen topuktan şut çekme. Şut çekti Lewandowski. Lewandowski bir kez daha gol. Lewandowski. Lewandowski oyuna ilk yarı girdi. İkinci yarı girdi. İki gol attı ve şimdi devam ediyor. Yine Lewandowski. Yine Cristiano Ronaldo. Yine Lewandowski. Yine aynı yer. Bu sefer Cristiano Ronaldo Benzema'ya. Benzema. Modric vurdu. Oh, direkten. Etkili bir şuttu. İşte böyle izleyin bu golü. Direğin yakınından geçti.
Short goal kick.
Robles. Müller. Muhammed Salah'ın baskısı. Maç Gray. Erling Haaland baskı. Erling Haaland kazandı. Ronaldo olmuyor. Faul yok mu? Yine kayıyorlar. Haaland geçti. Haaland mükemmel bir gol. beş sıfır. Erling Haaland. İşte bu golü izlemeye değer. Bu gol böyle lıngırt diye. Beklenmedik bir anda. altı sıfır gelir mi?
Link up play.
Hadi. Muhammed Salah anlaşamıyorlar. Muhammed Salah baskı yaptı, çıkardı. Haaland sekti. Ronaldo faul var. Faul var. Lewandowski gidiyor, avantaj oynattı hakem. Lewandowski. Aga Lewandowski. Olmuyor Lewandowski. Robles. Mriller. Muhammed Salah kazandı. Muhammed Salah.
Sailed wide of the goal.
Dışarıya. Dışarıya Muhammed Salah.
Players to the ball. That should have been a goal.
Souttar. Ve maç bitti. Kazanan Galatasaray. Nasıl arkadaşlar? Nasıl sunum yaptım? İyi miydi? Şimdi bir maç daha oynayalım. Allah'ın izniyle. beş beş sıfır arkadaşlar. Bir an beş sıfır yenildik diyorduk. Evet arkadaşlar. Ya Davis. Bitti maç. iki bin üç yüz transferler. Bastoni, Rabiot. Hep Meksika. Maxi Gomez de var ha. Aslında o da iyi ama neyse. Şimdi şöyle şöyle ha. Hmm, Nico Zaniolo Ramos. Ver gitsin. Olamaz. beş puan istiyor ya. Şu adamlar gibi aslında. Aslında iki puan veririm ama sana bok veririm ben. Jordi Alba senin yerine e, David Alaba'yı koyarım.
Evet, bu maç Danimarka Galatasaray. Danimarka'nın oyuncuları Herland, Wind, Dolberg, Skov, Eriksen, Hobling, Maehle, Christian, Klajer, Ant... Lan bu nasıl bir... Aa, Holland burada yetmiş dörtlük mü? Galatasaray'ın oyuncuları Messi, Neymar, Mbappe, Silva, Luka Modric, De Bruyne, Alaba, Ruben Dias, Koulibaly, Van Dijk, Courtois. O zaman savaş başlasın. İyi olan kazansın.
And the home team have been announced.
Bir tarafta bok torbası, bir tarafta havuç var.
Going three at the front with a four three three formation.
Danimarka Galatasaray maçı başladı, Danimarka maça.
Kea.
Danimarka'nın sahasında bu ara söylemiş olalım onu da.
Now Diaz.
Evet, Neymar'a. Neymar olmadı, kontrol etseydi Alaba'ya yine. Alaba koş Alaba. Alaba Messi'ye. Messi, Neymar. Neymar gidiyor, olmadı. Çalımını atamadı Neymar. Top Mbappe'de. Faul var mı? Nasıl faul o? Ruben Dias karşıladı kafayla. Wind, hayır. Yapın bir şey çocuklar. Yapın bir şey. Koulibaly.
Here.
Koulibaly dışarıya.
Inches away from goal. And Mooney has missed a goal.
Evet. Courtois gerildi, vurdu topa. Courtois.
Read that one absolutely perfectly.
Neymar da yine. Neymar atan yönünü değiştirdi Neymar. Lionel Messi'ye. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi. Çok kötü bir faul.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Lionel Messi. Evet. Mücadele Christian De Bruyne mücadelesi. Eriksen girdi, aldı topu.
Lead on.
Mbappe'ye mükemmel bir pas. Mbappe! Şimdi kaleci tuttu. Mbappe çok iyi vurdu. Kaleci tuttu. Courtois'ya. Top Courtois'da. Courtois degaj attı ileriye. Neymar indirdi Messi'ye. Messi kapamadı. Yavaş giden top. Alaba Wind. Ruben Dias. Ruben Dias vurdu ileriye doğru. Neymar. Messi. Messi gidiyor. Messi. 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 Messi.
Charging down the wing.
Neymar'a. Neymar yakaladı. Tek dokunuş.
Neymar. They've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum for another goal.
Neymar. Neymar.
Let's take a closer look at that goal now.
Bu golü değişik açılardan izleyin. İşte böyle tek dokunuş vurdu ve gol.
Ve maç başladı yine.
To his teammate.
Kullanıldı.
It's a throw-in.
Taç atışı. Christian. Bernardo Silva'ya giden top. Bernardo Silva Courtois'ın kucağına. Hemen Galatasaray bir gol daha atmak istiyor. Hızlı oynuyor Galatasaray. Van Dijk. Orada Van Dijk'ın baskısı var. Virgil van Dijk topu kaptı. Baskımız sonuçlandı. Eriksen'a gitti. Kötü pas. Jordi Alba. David Alaba'ya. Ruben Dias'a geldi top. Ruben Dias Modric'e döndü. Modric ve ilk yarı. Galatasaray bir sıfır önde.
Far from certain what will happen in the second half.
Nope. Evet. Maçla giren oyuncular Messi yerine Salah, Mbappe yerine Lewandowski, Neymar yerine Ronaldo, ee, Silva yerine Haaland, De Bruyne yerine de Benzema giriyor ve hakem ikinci yarıyı başlatıyor. Ve ikinci yarıyı Galatasaray başlattı. Kötü kaldı top. Haaland. Haaland gidiyor.
With the run.
Haaland oradan Virgil van Dijk.
The shot in! Oh, it's there.
Gol.
They've equalised.
bir bir oldu.
Goalkeeper always able to get rid of that quickly. Couldn't have placed that shot any better.
bir bir oldu. Ronaldo başladı. Modric'ten Lewandowski'ye. Lewandowski Van Dijk'a bıraktı. Van Dijk taç atışı kullanacak Galatasaray. Evet. Lewandowski gerildi. Lewandowski vurdu. Christian.
His team.
Ronaldo Christian mücadelesi. Haaland. Haaland aldı. Haaland gidiyor. Wind'e bıraktı. Ruben Dias.
Their passes.
Ronaldo gidiyor. Ronaldo Lewandowski. Lewandowski. Olmuyor. Olmuyor Lewandowski.
He loves to run.
Gidiyorlar Delay. Offside var. Dolberg. Dolberg. Courtois. Hızlı gidiyoruz. Bir tane gol atmak istiyoruz.
Neymar in possession.
David Alaba.
Who will win possession?
Hava atışı kullanacak e, Danimarka.
Energize his flagging team.
Winston kullandı. Wind'de.
Win this,
Alba Mahre. Oradan Koulibaly'nin baskısı Modric. Hızlı atak yapıyoruz. Lewandowski Ronaldo paslaşmaları. Ronaldo'nun önüne gitti top. Ronaldo sürüyor. Ronaldo gidiyor. Ronaldo vurdu. Kaleci olmadı.
Save by Schmeichel. Something coming on and changes are being made.
Koulibaly. Benzema'ya Benzema. Benzema!
Save.
Karim Benzema. Salah kaptı. Muhammed Salah. Olmuyor. Muhammed Salah.
Game on the being made.
Hızlı davranamıyoruz.
They needed to get that one away, and they have.
Alaba. Alaba gitti, gerildi. Vurdu. Muhammed Salah. Muhammed Salah indirdi göğsüyle, kaleciye gidiyor top. Yine Kajer.
Ah, good
Muhammed Salah yine kaptı. Affetme Muhammed Salah.
Wide into the side netting.
Ayaksız.
It'll be interesting to see how close that going in.
Şu pozisyona bakın bir.
Christensen.
Ah Muhammed Salah. Ah.
The match is
Yakalıyorsun ama atamıyorsun. Ronaldo! Ronaldo! Kaleci tam terk etti. Yine Benzema'ya. Benzema! Taca gitti top.
Let's take another look at it.
Emeghara oldu Benzema aynı. Emeghara.
Vela in possession.
Taca gitti top.
Not a
Hiçbir şey yok. Bu da faul diyor hakem. Hakem de hileci. Kafa vuruşuyla Lewandowski yakalar mı? Lewandowski yakaladı. Lewandowski ortaya açtı Ronaldo da. Ronaldo yan alan. Evet.
past the goal.
Büyük ihtimal maç bitti. Dur hakem bitirme şu maçı bitirme. Ronaldo'ya yine pas.
Not offside there, no question.
Ya biz.
The replay will give us a closer look.
Olmuyor arkadaşlar, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Kalecileri kullandı ve maç bitti. Bitmesin, bitir şu maçı hakem. Döndüm Allah'tan kaleciye. Ve maç bir bir berbere.
Take time, it's goodbye.
Evet, böyle biten bir maç. yirmi dört puan devam edeceğim ya, izlemeyeceğim, reklamına da başlarım. Mendy. Böyle böyle ha. Ekmek spor, ekmek, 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 ekmek sporlu. Oyuncular hep ekmek, ekmek, ekmek spor oluyorlar. Ya oha ya oha. Yeter artık ya. Eşref Hakimi. Senin yerinde bu. Bu ama belki de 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 biri. Ve bir sonraki maç Arjantin'le atlar. Onlarda da Messi var lan.
Kaleci Emiliano Martinez. Di Maria yok mu bunlarda? De Paul, Otamendi, onlar tehlikeli.
Welcome.
Sonra Alvarez.
Away.
Onlar tehlikeli.
It's Messi with the ball.
It Messi bir de futbol. Messi Messi tanır bakın arkadaşlar.
Drives forward.
Aha.
Well read.
Messi dışarıda hocam.
The rain really has been relentless today.
Evet.
The pitch does seem to be
Taç atışı kaleciye kullanıldı. Kaleci kafa attı. De Bruyne indirdi. Lionel Messi gidiyor. Messi. Galatasaray'ın Messi'si gidiyor. Taç.
That one has gone out of play.
Taç bizde. Hızlı oynadık Messi'ye. Messi çevirdi topukla. Neymar. Neymar vursana Neymar. Gol!
How it's done.
Gol!
So the first goal of the day, great work from the player.
Gol! Gol! Neymar! Neymar da Silva Santos Junior. Böyle atmayı tercih etti Neymar.
Tagliafico.
Evet. Neymar'a geçmiyor top. Anlaşamadılar Neymar'la Fernando. Achraf Hakimi indiremedi. Alvarez. Ruben Dias geçit vermiyor ama Messi gidiyor. Messi.
He wants to run with the
Ruben Dias mücadelesi, Ruben Dias geçit vermiyor.
And that one swung into the box.
Courtois.
And he's won it back for his team.
Tartışıyor bilmem ne bilmem ne. Mbappe gidiyor top. Mbappe gidiyor. Mbappe vurdu ve gol. Mbappe. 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 Gol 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 gol.
The referee gets the game going again.
Kylian Mbappe yine. Otamendi Kylian Mbappe mücadelesi. Otamendi aldı. Gonzalez.
Hooked in long.
Neymar. Neymar. Neymar Romero mücadelesi. Emiliano Martinez, Otamendi. Takvisio.
Gonzalez
Gonzalez. Gonzalez Koulibaly'ye geçme. Javi Alves.
dribbles the ball forward.
Ruben Dias. Ruben Dias etkili geldi. Ruben Dias.
Oh, well intercepted.
De Bruyne, De Paul. Romero. Romero. Kaptı Bernardo Silva. Messi'ye bıraktı. Messi Neymar'a. Neymar gidiyor. Neymar!
Keeper. Neymar. Keeper got a hand to it.
Şu pozisyona bakın.
Evet, De Bruyne. De Bruyne. Bernardo'ya. Bernardo topu denedi, olmuyor.
forty-five minutes are up. One of these teams is certainly in control
Ve ilk yarı bitiyor. Ee, şeye Ukan iyi. Ya atla ya. Küçücük yapıyorlar çarpı. Sonra belki de. Yine aynı değişiklikler. Yine aynı maç. Yine aynı şeyler. Yine aynı pozisyon. Yine aynı saha. Evet, Ronaldo, Modric, Benzema, Lewandowski, Hakimi. Hakimi tekrar Lewandowski. Galatasaray hızlı başladı ama baskı sonuç vermedi. Hadi Lewandowski, Otamendi aldı. Oradan taç. Hakimi zaman geçiriyor. Hakimi vurdu. Hakimi, Ecef Hakimi, Ronaldo kaptı. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Ronaldo açıyı kapattı ve üst direkten sekti. Ronaldo ardından Modric'e geçmedi. Ronaldo üst direkten sekti bu top. Ronaldo. Jordi Alba. Kimse yok. Ronaldo hayaletlere pas veriyor.
Struggling to string their passes together.
Ronaldo az önce üst direkten sekti işte. Ronaldo yine gidiyor. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Direkten yine.
That was so close to being a goal.
Şöyle izleyin. Direkten Cristiano Ronaldo. Ronaldo olmuyor. Maalesef, maalesef. Ronaldo yine pas. Ronaldo at artık şunu Ronaldo. Ronaldo yine dışarıya.
Just off there and it's wide. Will this double substitution change the complexion of the game?
Martinez. Ben biraz. Bu sefer Muhammed Salah, Martinez daha hızlı. Courtois kaleciden kaleciye. Muhammed Salah çok güzel bir pas. Ya dayı bir bas git ya. Hani nerede olsa.
Signs of approval coming from the
Muhammed Salah. Faul var. Faul var bu sefer.
Oh, they're in cruise control now. The game Is surely all wrapped up.
Ruben Dias kaleciye döndü. Courtois. Courtois attı Ronaldo'ya. Ronaldo indirdi Hakimi'ye. Hakimi Benzema'ya. Ronaldo geç koşmadı. Benzema gidiyor. Benzema çok yavaş gidiyor. Benzema vurdu. Emiliano Martinez.
Coming on and well, big name.
Modric. Ayrılsana oğlum ya. Adama yapışmış bırakmıyor Hakimi'ye.
Here's the shot. Oh, fantastic block.
Koulibaly. Faul var arkadaşlar ya. Evet.
Perfectly executed.
Achraf Hakimi'ye giden top.
For the opposition there.
Dybala aldı. Hakimi çevirdi. Ronaldo'ya gitmeyen top. Şöyle gidiyor. Ronaldo baskısı son çıktı. Muhammed Salah.
Normally inaccurate.
Ve maç bitti arkadaşlar.
The right choice for me.
Evet arkadaşlar.
Put in more than a hundred percent.
Ve Galatasaray hala şampiyon olarak devam ediyor Ellas. Ay ay ay. Bu ne lan? He, bizi tebrik ediyor. Bak bir avarajımıza baksanıza arkadaşlar. yirmi bir avaraj var. Puan on beş, galibiyet dokuz, beraberlik dört, mağlubiyet iki, atılan gol otuz dört, yenilen gol on üç. Bir de Barcelona'nın avarajına bakın ya. Ne oldu ve Galatasaray altı asist yanında. Aynen benimki de ya, o hep. Mehmet Salah, Mehmet Salah, Mehmet Salah, Mehmet Salah. En çok gol atan Süper Lig'de benimki. Cristiano Ronaldo oğlum en çok gol atan, en çok asist yapan da yine benimki Lewandowski. Ah! Lewandowski. Bakalım oyuncular yorulmuş mu? Yok. Bre. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzda bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Hadi bay bay.